Merhaba. Bugün sizlere özel ölçülerle tasarlanan bu zarif vitrini tanıtıyoruz. Bu vitrini Woodcoder ile nasıl tasarlayabileceğinizi gösterelim. Karşınızda tasarım stüdyomuz. Öncelikle uygulamada karşınıza birkaç hazır model çıkıyor. Bu modellerden birini seçip düzenleyebilir ya da farklı bir tasarım istiyorsanız, tasarımı başlat seçeneğini kullanabilirsiniz. Ölçüler. Vitrinin ölçülerini değiştirmek için genel menüye girin. Ardından vitrinin yüksekliğini, genişliğini, derinliğini, sütun sayısı, kenar çıkıntısı ve süpürgelik kısmı ile ilgili ayarları kaydırma çubuğu ile ayarlayın. Görseli döndürerek farklı açılardan vitrinin uyumunu kontrol edin. Ayaklar. Vitrinin ayağını mı, tekerleğini mi yoksa hiçbirini mi tercih edeceğinizi menüden kolayca seçebilirsiniz. Örneğin ayakları olmasını isterseniz eğer ayakları işaretleyin ve ardından ayakların ölçülerini değiştirmek için kaydırma çubuğunu kullanarak değiştirebilirsiniz. Ayrıca ayaklar için listeden istediğiniz ahşap türünü seçin. Sonucu anında tasarım ekranında görebilirsiniz. Sütun. Sütun menüsünden sütun sayısını, sütun yüksekliğini, raf sayısını, sütun genişliğini ve raf yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca her raf ve sütun için özel ölçü girmek isterseniz, ilgili raf veya sütuna tıklayarak kolayca düzenleme yapabilirsiniz. Kapak. Vitrin kapağının camlı, kapaklı, çekmeceli ya da açık olmasını kutu türü menüsünden ayarlayabilirsiniz. Vitrininize çekmece veya kapak eklemek istiyorsanız, önce eklemek istediğiniz bölgeyi seçin, ardından istediğiniz seçeneğe tıklayarak kolayca ekleyin. Kulplar. Kulp menüsünden kulp türünü seçerek istediğiniz bölüme ekleyebilirsiniz. Arka panel. Vitrinin arka panelini açık bırakabilir veya kapatabilirsiniz. Bu ayarı arka panel menüsünden kolayca yapabilirsiniz. Malzeme. Malzemeyi değiştirmek için malzeme menüsüne girin. Ürünün her parçası için ayrı malzeme seçebilirsiniz. Açılır listeden istediğiniz ahşap türünü seçtiğinizde mevcut modeller görüntülenir. Sağ tarafta ise ahşabın kalınlığını belirleyebilirsiniz. Notlar. MDF seçerseniz, kenar tasarımını ayrıca belirleyebilirsiniz. Bu özellik diğer malzemeler için geçerli değildir. Renkli MDF seçerseniz, RAL koduna göre istediğiniz rengi belirleyebilirsiniz. Eklentiler. Eklentiler menüsünden istediğiniz yere elbise askısı, ışık, kilit, dikey bölücü veya kapak aynası ekleyebilirsiniz. Seçtiğiniz eklentiyi eklemek istediğiniz bölgeye tıklamanız yeterlidir. İki boyutlu görünüm. Bu özellik sayesinde ürünün iki boyutlu çizimini görebilir ve seçtiğiniz ölçüleri daha detaylı inceleyebilirsiniz. Geri. Bu düğmeyle yaptığınız son değişikliği geri alabilirsiniz. Özellikle bir seçimden memnun kalmadığınızda oldukça işlevseldir. Paylaş. Dilediğiniz zaman tasarımınızı arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Ona gönderebilir, o da tasarımı değiştirip yeniden size gönderebilir. Böylece sanki birlikte alışveriş yapıyormuşsunuz gibi keyifli bir deneyim yaşarsınız. Bu arada, finalde gördüğünüz o ayakkabılık de Woodcoder ile tasarlandı. Onun yapım sürecini de mutlaka izlemenizi öneririm.